Irmağının akışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, hey. Irmağının akışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, hey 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 hey. Irmağının akışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, hey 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 hey. Sevdalıyım yangın yeri bu sinem, 90 yıldır çile çekmiş hep ninem. Pınarlardan su doldurur Eminem. Mavi boncuk takışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, hey. Mavi boncuk takışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, hey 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 hey. Mavi boncuk takışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, hey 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 hey.
Düğünüm derneğim halayım varım, toprağım ekmeğim namusum arım, kilimlerde çizgi çizgi efkarım, heybelerin akışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, hey. Heybelerin akışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, hey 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 hey. Heybelerin akışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, hey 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 hey.
Süleyman Enver Show.
Değerli Bursa FM dinleyenleri, programımız tüm hızıyla güzelliğiyle devam ediyor.
Eğlencenin doğru adresi Tempo Gazinosu katkılarıyla.
Tempo Gazinosu.
Bu arada 2 saat boyunca, tam 2 saat 8 dakika olmuş abi.
Evet. 2 saat 10 dakikadır konuşturuyoruz.
Vallahi yemin ediyorum İsmail abimizle güzel bir gün geçirdiğimize inanıyorum.
Yani bilmiyorum, profesör doktorlar bizi ne yapar onu bilmiyorum. Yani 2 saat 10 dakika aslında biz İsmail abi için 1 saat değil mi İsmail abi, öyle miydi?
<laughs> Bir saatliğine izin almıştık doktorlardan.
Aynen öyleydi. Aynen öyleydi.
<laughs>
Ama maalesef 2 saat oldu hocam.
Evet, bu akşama programımıza renk katan İsmail abimizin bu güzel akşamda
Artık evet. Bizlerle olduğu için çok teşekkür ediyorum.
özellikle yönetim kurulu çok değerli başkanımız, evet, Hasan abimizin nezdinde biz ona çok teşekkürlerimizi iletmek istiyoruz ve artık son sözlerini biz alalım.
Evet. Şirin Medya yönetimi olarak Hasan Şirin nezdinde çok teşekkür ediyoruz. Evet. Alacağız ama ben şunu söylemek istiyorum. Gerçekten biliyorsun Süleyman, sen de ben de çok ünlü isimlerle programlar yaptık.
Evet.
Gerek politikacı, gerek sanatçı. Gerçekten bugün 2 saatin İsmail abiyle nasıl geçtiğini anlayamadık.
Ben anlamadım abi, <laughs> aynen.
Vallahi anlayamadık yani, yemin ediyorum. Ben ve bizim program adına Süleyman Enver Show olarak yürekten teşekkür ediyoruz.
Evet. Evet.
Şirin Medya ailesi olarak teşekkür ediyoruz. Sponsorumuz Tempo Gazinosu olarak teşekkür ediyoruz. Ve İsmail abi, top sende. Son sözlerini alalım abi. Yani bugün için son sözlerini.
Evet, bundan sonra ben İsmail abi böyle haftada bir, ayda bir, 15 günde bir hep istiyorum.
Evet. Yani hayır, zaten görüşeceğiz canlı yayınlarda, o ayrı.
Evet.
Zaten gönül gönüle bundan sonra hep yanındayız. O da bizim yanımızda.
Evet.
Biz bugün için son sözlerini alabilir miyiz abi?
Şimdi Şirin Medya ailesi olarak önce Enver Süleyman Show beni buraya davet ettiniz ve geldik.
Evet. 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 Evet.
Çok güzel bir ev sahipliği yapmanız münasebetiyle Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Hasan Şirin olmak üzere ve Enver Süleyman Show sizlere ben canı gönülden çok teşekkür ederim.
Evet. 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 Evet.
Sağ ol.
Çalışma yaşamınızda başarılar dilerim.
Evet.
Çok harikasınız, çok içten konuşuyorsunuz ve yapmacık hiçbir tavırlarınızı göremedim. Samimi duygularınıza ben de canı gönülden katıldım.
Evet. İnan buna abi. Hiçbir şey.
Evet.
Evet.
Ve yöremin, memleketimin saygıdeğer insanlarına bu akşam, yarın biliyorsunuz mübarek cuma.
Evet. Evet.
Yarın inşallah birlik beraberlik içerisinde hep beraber.
Yarın Perşembe abi.
Yarın Perşembe abi.
Perşembe mi?
Evet.
Ya, pardon, ben hastanede
Evet.
Olsun abi, önemli değil
yatmamla yani
Evet, tamam.
abi.
cuma zannettim ben. Özür dilerim.
Ama olsun. Önemli değil. Yarın da biliyorsun mübarek gün abi.
Perşembe.
Mübarek gün, evet.
Perşembe. Evet. Evet.
İşte bütün Müslüman arkadaşların, bütün insanlık adına cumanız mübarek olsun diyecektim.
Evet. Şimdiden. Evet.
Yani evet, ama yarın perşembeymiş. Benim yerime yarın siz kutlarsınız yani.
Tabii abi.
Kutlarız abi.
Evet, burada Küçük Sanayi Bölgesi'nde bulunan Yıldız Servis, Nail Usta benim can dostum, kadim dostum.
Evet.
Benim bütün arabalarımın tamir işlerini yapar.
Evet.
İşin ehli erbabıdır.
Evet.
Teknik Oto, Gürol Mumcu.
Evet.
Efendim bana hastaneye gelerek nezaket ziyaretinde bulundular. Kır Çiçekçilik, Muhammed benim canım kardeşim, sevgili kardeşim her zaman yanımda olmuştur.
Evet. Evet.
Sağ olsun, var olsun.
Evet.
Bunlara da lütfen selamlarımı, saygılarımı, hürmetlerimi arz ediyorum. İsmini sayabildiğim kadar bütün vatandaşlarımızın hastaneye gelen, gelmeyen bütün arkadaşlarımıza çok teşekkür ederim. Sizin performansınız münasebetiyle sizleri tekrar canı gönülden kutluyorum.
Sağ ol abi.
Çok güzel bir ev sahipliği yaptınız. Bütün seyircilerinize iyi akşamlar diliyorum.
Evet.
Saygı dolu, hürmet dolu, efendim iyi günlerin çok iyi olacağını ümit ediyorum.
Evet.
Cenab-ı Allah onların da sofralarına Halil İbrahim bereketi versin.
Amin.
Evet.
Bu Türkiye'm şarkısı, ne için istedim ben bunu? Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Evet. Evet.
Bir biz bütünüz, bir Mehmet, bir Ahmet gider.
Evet. Evet.
Arkasından bin Mehmet, bin Ahmet gelir.
Evet.
Evet.
Hainlere, bölücülere asla fırsat vermeyeceğiz. Bu vatan hepimizin.
Evet.
Bu vatan, bu devlet, bu millet, biz birlik beraberlik içerisinde kenetlenmiş bir vaziyette, tekrar ifade ediyorum, polisimize, askerimize sahip çıkıp, efendim onlar olmadığı süre içerisinde insanlar malına, mülküne, parasına, namusuna, şerefine asla sahip çıkamaz.
Evet.
Onun için herkes polisine, askerine sahip çıksın istiyorum.
Evet.
Herkes kulaklarını açsın, canı gönülden beni dinlesin istiyorum.
Evet.
Hepinize saygı dolu geceler, hürmetler Saygı dolu günler diliyorum. Bir de Vahdet Vural abime, Hüner Coşkuner, Flash TV'de roman havası yapan Ümmüye Hanım telefon açtılar.
Evet. Evet. Evet.
Onlar da çiçek gönderdiler.
Evet.
Onlara da çok teşekkür ederim. Allah hepsinden razı olsun yani.
Abi ayrıca biz de çok teşekkür ederim.
Evet.
Program içerisinde
Hüner Hanım aradı abi.
Evet.
evet aynı şekilde dile getirdik ve çiçek için de çok teşekkür ederim özellikle.
Biz de ayrıca bize göndermiş olduğun o gönülden gelen dileklere teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
Çiçeklere teşekkür ediyoruz. İsmail abi.
Estağfurullah Enver'cim, zaten siz <laughs> Süleyman Show, Enver Show zaten birer çiçeksiniz. Çiçeğin hiç önemi yok.
Allah razı olsun. Evet.
Abi bana bakarak söyleme yalnız. Enver'e bakarak söyle çiçek diye. <laughs>
<laughs> Ben sizi karşımda çiçek olarak görüyorum.
Allah razı olsun.
Harikasınız yani.
Evet.
Yolunuz açık olsun kardeşim. Bahtınız çok güzel olsun inşallah.
Efendim sağ olun.
Abi bir oynayalım mı çifte tellilerine?
Sizi öpüyorum yani.
Sağ ol abi. Biz de seni öpüyoruz.
Sağ olsunlar.
Teşekkürler İsmail Dengiz. Teşekkürler Kayapalı Emlak İnşaat Danışmanlığı. Sağ ol abi.
Ben sizlere çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.
İsmail abimizi oynatarak gönderelim.
Evet.
Hadi bakalım.
Sağ olun.
Vakit kaçıyor. Patlat oradan bir çifte telli de oynayalım, anladın mı diyor. Allah Allah. Oba. Hop, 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 hoba, hop, hop. Bravo arkadaşlar. Hep beraber, hep beraber.
Reklam kazançtır dedik, haklı çıktık, haklı çıktık, haklı çıktık. Tarzında Bursa'nın en çok dinlenen radyosu olan Bursa FM'e reklam verenler kazançlı çıktı. Yoğun istek üzerine 2010 yılı kampanyalarımızda 2009 yılı fiyatlarımız geçerlidir. Siz de reklam verip kazançlı çıkmak istiyorsanız hemen 224 37 00 arayın. 2010 yılında daha kazançlı çıkın. Bursa FM. Bursa FM. 224 37 00.
Reklam.
İlk görüşte aşka inanıyorsanız yeni Raks düğün salonlarına gelince yeniden aşık olacaksınız. Çünkü Raks düğün salonları yenilenen yüzü ve güzelliğiyle herkesi büyülüyor. Baştan ayağa değişen iki salonumuz Salon Vesta ve Salon Amon Ra ile güzelliği ve kusursuzluğu yeniden adlandırdık.
İlk görüşte aşka inanan tüm çiftleri yeni Raks düğün salonlarını görmeye bekliyoruz. Somara Koruyucu İşhanı'ndayız. 252 30 30.
Aydınlık bir dekor ve göz alıcı renklerin mimarı Bursa'da Boya.